Yeni videodan herkese merhaba. Kullanıcı deneyimi mi, kültür gezisi mi, ona benzer bir şey oldu ama
100'ü gördük. 101'i de gördük. 102 oldu. Böyle yerlerde eğlenceli yani sonuçta.
Kesin bir tecrübemiz var. Enes Sarı'dan böyle bir motor daha geçti diyebiliriz.
Ne yaptım ben de bilmiyorum ama inşallah güzel bir video çıkar.
Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmanızı önemli rica ediyorum. Olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı bekliyorum.
Evet, şu anda hazırlanıyoruz ve hazırız. Şimdi bunun çantası falan olmadığı için, tek kişilik olduğu için böyle bir yöntem bulduk. Ve çıkıyoruz. Hadi bakalım. Evet, yeni yoldaşımız, yeni arkadaşımız bu sevimli Honda Monkey. Şimdi bununla yaklaşık bir 300 kilometrelik bir yol yapacağız. Bu tecrübeyi de sizinle paylaşacağız. O zaman hiç beklemeden devam edelim. Görüyor musunuz? Güzel bir selamlamanın ardından hazırım diyor ve gidiyoruz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Bakalım bugün nelerle karşılaşacağız. Neleri tecrübe edeceğiz. Hep beraber göreceğiz abi. MONKEY ile yollardayız. Honda'nın bu yapmış olduğu 125'lik motoruyla yollara gidiyoruz. Şu anda hedefim aslında İznik. Bakalım bu yolda bize nasıl bir tepki verecek, nasıl bir izlenim verecek. Bu tecrübeyi sizinle paylaşacağım. Ben ne olur ne olmaz diye hız sabitlemeyi almıştım. Ve şu anda yollardayız gördüğünüz gibi. Yani bir şeyler söylemek için erken, ben yaşayarak anlatmayı seviyorum. Şu anda her şey normal ama sadece alışamadığım şu korna düğmeler, onlara da zamanla alışırım diye düşünüyorum. Yani korna biraz yukarıda, sinyaller kolu da biraz aşağıda. Bir şey daha söyleyeyim.
Yani bir vites göstergesi olsa iyi olur. Hızı nasıl derseniz normal E5'te 90'la geçiyorum. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi yanımdaki tırı çok rahat bir şekilde solluyorum. Bu arada 92, 93 oldu. Yani diyeceğim o, yani 125'lik motor 90'da çok rahat gidiyor. Trafikte de sizi çok sollamalarda, özellikle kamyonları geçmeyle ilgili bir problem yaşatmıyor. Şimdi 3 tane arka arkaya sıralanmış arabaların arkasındayım. 92 ile gidiyorum. Sinyalimi verdim. Gazımı çektim. 95 oldu. 96 oldu. Evet, şu anda dip gazla gidiyorum ama bu araçlar herhalde 80 ile gidiyor. 97 oldu. 98'i gördük. Ve şu anda hala 98. Yattım biraz daha yere. 100'ü gördük. 101'i de gördük. 102 oldu. Evet, gördüğünüz gibi 104'ü gördük. Arkamızda kimse yok. Evet, böyle böyle deneyeceğiz artık hız limitini. Çok iyi ya. Fena değil. Daha iyilerini gördük tabi. Evet, yine bir Enes Sarı klasiği. İçgüdüsel olarak <laughs> Pamukova tarafından gitmeye karar verdim. Çünkü ilk olarak GB Pamukova'ya doğru ilerleyelim şimdiden. Normalde Sapanca üzerinden gidecektim ama yani kafamda hala gidebilirsin soruları yok değil. Var aslında, oradan öyle bir yuvarlak bir çizsem. Ya çok kafam karıştı şimdi, nereden gitsem acaba? Şuradan döndüm mü her şey bitmiş olacak. 62 kilometre oldu. Götüm başım oynamaya başladı. Yani <clears throat> durmak istiyorum şu anda.
Hem durup bir bakalım benzin ne durumda. Onu da hep beraber görelim. Sıfırlayalım şimdi. Trip 2'den ne kadar yaktığını hep beraber göreceğiz. Evet, yakıtı fullledik. Benzin aldıktan sonra sıfırladık bakalım. Hadi gidelim şimdi İznik'e. İznik'te de bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Benzini şimdi sıfırladık. 50 kilo 60 kilometre olmuş geleli ama o gerçek veri değil. Depo yine doluydu ama bu kadar değildi en azından. Şimdi full depoyla gidiyoruz. Bakalım Hendek'e dönünce toplam kaç kilometre olacak? O kilometrede ne yakacağız? Burada inişli çıkıcı işte olacak ama yapacak bir şey yok. Genel toplama bakacağız. Çıkacağız, ineceğiz çünkü.
Şu anda nereye gidiyoruz? İznik'e doğru ilerliyoruz. Tabii şu kameranın açısını ayarlayabilirsek. Gördüğünüz gibi şu anda MONKEY ile büyük bir bayır tırmanıyoruz. Bu İznik'e gelenler bilir. Mekece'den döndükten sonra İznik'e bu bayırlardan çıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bağıra bağıra çıkarttırıyoruz. Şu anda 56 kilometreyi geçmiyor. Vitesini düşürdüm. Ve durumumuz bu. Umarım bu açı <laughs> güzeldir. Şu anda ne saçmalıyorum bilmiyorum ama elimden geldiğince güzel videolar, güzel açılar yakalamaya çalışıyorum. Bunun için de uğraşıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Umarım çile mi diyeyim? Buna ne adlandıracağım bilmiyorum. Hem seviyorum hem nefret ediyorum. Değişik bir çalışmalar oluyor. Ve şimdi birazdan size göl manzarası göstereceğim. Bakalım nasıl olacak. Evet, bu arada bir de Intercom'un mikrofonuyla konuşuyorum. Umarım iyi geliyordur. Şunu da şöyle alayım şuraya. Ha. Evet. Değişik değişik çalışmalar işte, bakalım. Şunu söyleyeyim, 96 kilometre oldu toplamda. Affedersiniz, götüm başım 60 kilometrede oynamaya başladı. Şimdi bayırdayız. 60 kilometre hızla gidiyorum ve kamyonu geçebiliyorum en azından.
Evet, düzlükte de bu açıyı bir görelim bakalım nasıl. Monkey'de yollardayız. Seyahatteyiz. Güzel ama şöyle kötü bir olay var. Şu çevremdeki yerler çok pis. Çok çöp atmışız sağa sola. Bilecik sınırına girdik. De buradan görün bakalım. Umarım bu videoyu beğenir. Bu videonun altına yorum atarsınız. Ne kadar uğraştığımı anlatamam. Zaten bir kere bu motorla buraya gelmek büyük iş ya. Buraları size şöyle göstereyim. Bayağı çekilmiş. Monkey, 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 monkey. Tanımay norke, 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 norke. Tanımay norke. Gördüğünüz gibi videolar çekmeye çalışıyorum. Sırf amacım <laughs> bu yolda parayı bulmak. Ama gel gelin bu işler zor. Destekleriniz lazım. Daha çok paylaşım, daha çok bir yorum lazım. O yüzden de ne yapıyoruz? Tanıdık ne var ne yok alayına haber veriyoruz. Bu çocuğu takip etsinler. Lütfen kanalıma abone olun. Lütfen. Paylaşın, paylaştırın. Çoğalalım. Evet, yollardayız. Devam ediyoruz. Umarım sesim geliyordur.
Evet, İznik'e geldik. Şimdi burada bir fotoğraf alayım. <laughs> Evet, MONKEY sağ olsun bizi buralara kadar getirdi. Çok güzel bir tecrübe oldu. Gerçekten çok anlatılacak şey var. Hiç bildiğiniz gibi değil. <laughs> Çok farklı bir motosiklet. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi ne yapalım? Yolumuza devam edelim. O kadar pratik ki. Yani dönmesi için <laughs> bir engel yok. Hemen şak diye dönüyor. Aha. Hop. Yönü hemen değişti. Aynı benim gibi. Anında karar verip rotasını değiştirebiliyor.
Geldik. İznik'te şimdi uzun soluklu bir gezi olmayacak. Eğer İznik'i merak edenler olursa bir önceki videomda var. KTM ile gelmiştim. Ama şurada güzel bir MONKEY ile fotoğraf alalım. Antik su yolu diyor. Biz de İznik'i su yolu yaptık.
Evet. <laughs> Ben de ilk defa geziyorum. Selamünaleyküm. Evet, böyle yerlerde eğlenceli yani sonuçta. Abi önceden at koşturuyorlardı.
Burada değil mi?
Ha, şimdi de ben koşturayım ya.
Motor sen
Ha. Abi görüşürüz. Selamünaleyküm. <laughs>
Selam, ben resim mi istiyor?
Ha, 10 numara olur abi.
Sen de bana çekeceksin.
Olur abi.
Siz nereden?
Ben Hendek'ten geleceğim abi, Sakarya'dan. Nasıl gözüküyoruz?
Çok güzel. Bir tane çekiyorum.
Herkese tekrardan hoş geldiniz diyorum. Ne yaptık biz bugün? Biz bugün güzel bir İznik gezisi olacak. Amacımız bu değildi. Amacımız neydi? Amacımız Honda Monkey'i size tanıtmaktı. Gerçekten minnacık bir motor ama fakat gidişi, yolda izlenimi, size verdiği hissiyat güzel. Özellikle oturuş pozisyonuyla Size değişik bir hava veriyor. Yani taburede mi oturuyorsunuz, motosikletle mi geziyorsunuz? Hiç belli değil ama yağ gibi gidiyor motor. Hiç öyle gitmem demiyor. Deposuna gelince ben Sakarya Hendek'ten çıktıktan sonra Pamukova civarında fullledim. Dönüşte de yakıt tasarrufunu sizinle paylaşacağım. Yalnız şunu net bir şekilde belirteyim. Yaklaşık 60 kilometre sonra benim götüm başım oynamaya başladı. Koltuk ne kadar da rahat gibi gözükse benim istediğimi vermedi. Ve şimdi buradan da Karamürsel'e doğru ilerleyeceğiz. Güzel bir yolculuk bizi bekliyor.
Evet, şu anda İznik Gölü'nün etrafında geziyoruz. Ne yaptım ben de bilmiyorum ama inşallah güzel bir video çıkar. Lütfen buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına yorum bırakmayı, abone olmadan da çıkmamayı <laughs> önemli rica ediyorum. Gördüğünüz gibi bütün olanakları değerlendiriyoruz. Güzel bir video olacak inşallah. Sizlere de bunu yansıtacağız. Hadi bakalım. Şurada oturayım ya. Evet, burada biraz soluklanalım. Burada güzel bir soluklanalım. Burada şimdi 10 numara manzara var.
Toplamda 110 kilometre yol geldik. 110 kilometre yolun ardından şu anda İznik Gölü'ndeyiz. Gerçekten güzel bir tecrübe oldu. Onunla edindiğim tecrübeyi sizinle paylaşacağız. Umarım güzel bir video olacak. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmanızı önemli rica ediyorum. Olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Eğer merak ettiğiniz sorular varsa, benim bu videoda size karşılık veremeyip merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yorum kısmına bırakın. En kısa zamanda cevap vereceğimdir. Bu motora gelince motorumuz 9 beygir, 125 cc. Yani bu arada ağırlığı da 100 kilo falan herhalde. Öyle 150 kilo falan değil ama 100 kilo civarında bir ağırlığı var. Eksisi ne mesela? Bir tane vites göstergesi isterdim. İkincisi, en azından böyle bir motora bir saat koyulabilir. Habire cep telefonu çıkartıp saatime bakıyorum. Yani bir saatin olmaması beni üzdü. Şimdi burada biraz dinlendikten sonra yoluma devam edeceğim. Siz de gölün tadını çıkartın. Kazlara bak.
Amma oynuyor. Umarım gölün manzarasını beğenmişsinizdir. Ben dinlendim. Şimdi üstümü başımı giyinip yoluma devam edeyim. Çünkü yaklaşık bir iki saatlik yolum var. Onu da hep beraber tecrübe edeceğiz. Hadi bakalım. Burada güzel bir dinlendik. Şimdi Karamürsel'e doğru ilerleyeceğiz. Ama Orhan Gazi'den gitmeyeceğiz. Farklı bir yol seçeceğiz. Oradan gideceğiz. Buradan bir yerden sağa dönecektik ama Yavakdere, Karamürsel diyor. Buradan döneceğiz. Hadi bakalım. Uhu! Ne kaydı lan orada? Az daha bize kayıyordu ha. Böyle yollarda ideal ya. E5 bunun yeri değil. Burada da şurayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi buradan güzel gözüküyor. O yüzden bir fotoğraf çekeceğim. Bu fotoğrafı da belki koyarım böyle. Evet, yine değişik yerler keşfetme için yola koyulduk. Evet. <laughs> Hemen duruyoruz. Geçtiğimiz yeri pas geçmiyoruz. Ne diyor? Kösem Sultan Valide Sultan Köprüsüymüş. Bakın. Kösem Sultan Osmanlı Devleti yönetiminde etkin rol oynamış Valide Sultan'dır. Osmanlı padişahların 1. Ahmet'in eşi olup 5. Murat ile 1. İbrahim'in annesidir. Bostanı olduğu tahmin edilen Kösem Sultan kesin doğum tarihi bilinmemekte. 2 Eylül 1651'de ise boğularak öldüğü belirtiliyor diyor.
Monkey ile Kösem Sultan Köprüsü'ne kadar geldi. Kösem Sultan ülkemizde birkaç yerde medreseler, camiler, köprüler yaptırmış. Onlardan biri de bu. Burada biraz soluklanacağız ve buradaki doğayı soluduktan sonra yolumuza Monkey ile devam edeceğiz. Değişik bir içerik oldu. Ben de bu içerik nereye varacak bilmiyorum. Ama Monkey ile şöyle bir fotoğrafımız olsun be. Ve buradan birazdan geçeceğiz. Burası gerçekten bakir, çok güzel ya. Şu karşıdaki manzara bile güzel yani. Honda Monkey ile kullanıcı deneyimi mi, kültür gezisi mi, ona benzer bir şey oldu ama kesin bir tecrübemiz var. Bu söz konusu kesinlikle. Şimdi ise ne yapacağız? Kusura bakmayın, ben böyle çalışmamıştım buralara. Burada böyle bir içerik çıktı. Şimdi üstümüzü giyinip gidelim bakalım. Evet, burada güzel zaman geçirdik. Kösem Sultan Köprüsü'nde. Şimdi buradan çıkıyoruz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şurada ne yazıyormuş ya? Tarihi Valide Sultan. Valide Sultan Köprüsü. Huhu. O zamanın yollarıyla taştan. Az önce videoyu kapattım ama bu yeşili görünce de çıldırmamak elde değil yani. Yeşili görünce dayanamadım. Tekrar açtım. Buraya da beton atmışlar. Betondan yol. Şimdi Karamürsel, oradan İzmit, oradan da Sakarya.
Evet, şu anda neredeyiz? <laughs> Tam olarak neredeyiz? Hadi bakalım. Bilen çıkacak mı? Yorumlara gelsin. Burası neresi abi? Biz neredeyiz böyle? Ulan o aşağısı da iyiymiş ha. Amma oyalandık ha. Şurayı görmem lazım. Ulan ne biçim kaydı be. Arkası ABS değil ya. Kayıyor arkadaşlar. Ulan şu aşağılar iyiymiş ha. Neyse, çarpılmadan gidelim. Sanırım videoyu burada bitireceğim. Çünkü az bir mesafem kaldı. Vaktim de kısıtlı. O yüzden sizlere videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben Enes SARI, Monkey ile uzun yol tecrübesini sizinle en yakın zamanda paylaşacağım dedim ve paylaştım ama.